Hoş geldiniz. Menekşe çoğaltmada en çok sorulan sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Eski, kart bir yaprak seçmemeliyiz. Çürümüş bir yaprak seçmemeliyiz. Bebek bir yaprak seçmemeliyiz. Mesela bunu ele aldığımda bakın şuralar yırtık. Bunu seçmiyorum. Mesela şurada çok güzel, arkasına da bakıyorum. Ve sallayarak çıt yapmasını bekliyorum. Bakın. Bakın. Peki satın aldığımız çiçeklerden, menekşelerden çoğaltma yapabilir miyiz? Evet, tabii ki çoğaltma yapabilirsiniz. Fakat bir süre geçmesini beklemenizi e, öneririm. Yani hemen aldığınız bir satın alma, mesela ben bunu satın almıştım. Hemen çoğaltma yapmayın. Bir aradan bir ay, iki ay bir geçsin, çiçeğinizi tanıyın. Ondan sonra çoğaltma yapabilirsiniz. Ben bunları e, suya koyuyorum. Arkadaşlar, aynı menekşeden birden fazla kopartabilirsiniz yaprağını. Çünkü e, bazen iyi seçtiğinizi düşünerek aslında iyi bir yaprak seçmeyebiliyorsunuz. Bu sebeple çürümelere karşı, herhangi bir deformasyona karşı birden fazla yaprak kopartarak onları fidelemenizi öneririm. Diğer bir soru, yılın her mevsiminde, her ayında menekşeden çoğaltma yapabilir miyiz? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat tutma olasılığı ve büyüme süreçleri farklı oluyor. Sonbahar ve kış aylarında eğer fidelemeye çalışırsanız yapraktan bu daha geç büyüyecektir. Bahardan sonbahara kadar fidelediğiniz menekşeleriniz daha hızlı büyüyecektir. Suda ne zaman menekşelerimiz köklenir? Diğer bir sorumuz. Arkadaşlar ben de en erken on yedi günde, en geç otuz beş günde köklendi. En erken dediğiniz bahar ayında fidelediklerim üç haftaya kadar köklendi. Daha geç olanlar, hani sonbahardan artık kış döneminde fidelediklerim üç, dört, beş haftayı buldu. Suya koyduk fakat köklenmedi. Köklenmese de biz menekşelerimizi dikebilir miyiz? Evet arkadaşlar, köklenmese de menekşelerinizi dikebilirsiniz. Fakat en az bir hafta kadar e, suda kalmasını, suda kalsın. Çürüyen olursa, herhangi bir farklılaşma olursa o zaman anlayabiliyorsunuz. Peki menekşelerimizi hiç suya koymadan dikebilir miyiz? Ee, arkadaşlar ben hiç suya koymadan diktiklerimde başarı elde edemedim. Fakat e, birçok videoyu izlediğimde hiç suya koymadan diktiğini belirten arkadaşlarımız oldu. Ee, başarıya ulaşan arkadaşlarımız oldu. Ben başarıya ulaşamadım. Bu sebeple e, bu yolu denemiyorum. Ben bunu neye dikmeliyim? Arkadaşlar ben genellikle e, karton bardaklara dikiyorum. Plastik bardaklarda herhalde çok fazla güneşi aldığı için, toprağı çok fazla nem kaybına uğrattığı için biraz susuz kalıyorlar. Menekşelerimizi nasıl bir toprağa dikmeliyiz? Menekşelerimizi geçirgeni iyi olan torflu bir toprağa dikmeliyiz. Bakın şöyle geçirgeni iyi olan dediğim, bakın elimde Dağılabiliyor. Sebebi kökleri çok hassas ve suyu tutmayan bir toprağın olması gerekiyor. Köklerin rahat ilerlemesi gerekiyor toprakta. Bu sebeple satın alınan toprağı menekşelerinizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tarla toprağı kullanmanızı önermiyorum. Görebiliyorsanız burası bir cam balkon. Ee, bahardan artık havalar ısınmaya başladığı andan itibaren ben cam balkona çıkartıyorum menekşelerimi. Aydınlık bir yere koyuyorum. Kuzey evim benim, kuzey tarafta. Bahardan Haziran'ın başına kadar aldıkları güneş onlar için çok faydalı. Onların büyümesinde, gelişmesinde, çiçek açmasında. Fakat Haziran'dan sonra e, direkt eğer saatlerce güneş alırsa menekşe yaprağınız ve menekşeniz ölür. Buna göre yer ayarlaması yapmanızı öneririm. Aydınlık bir yer koymanız gerekiyor. Menekşelerimizi nasıl sulamalıyız? Diğer bir sorumuz. Menekşelerinizi ya kenardan sulayın, bakın şuradan, veya arkadaşlar tabağından, şöyle tabağından sulayabilirsiniz. Sebebi bu orta bölgesi, yani yaprak çıkış yeri çok hassas. Hem buradan çiçek çıkıyor, büyüyor, hem de yaprak büyüyor. Su almamaları gerekiyor arkadaşlar. Yoksa burası kötü oluyor, büyümüyor. Eğer bura zarar görürse çiçeğiniz büyümüyor arkadaşlar. Yani en önemli hassas bölgesi burası. Ben genellikle bahardan yaz sonuna kadar haftada iki kere suluyorum. Kış aylarında ise ya haftada iki kere ya da on güne bir sulu-, suluyorum. Mantık şu: menekşeler suyu çok fazla sevmiyorlar. Susuz da kalmak istemiyorlar. Toprağını kurumaya yakın sulayacaksınız. Bu kadar işlemi yaptım, bu kadar özen gösterdim. Bu menekşem ne zaman yavru verecek? Çok bekliyorum. iki aydır, üç aydır, bir aydır bekliyorum. Yavru vermedi. Yeni fidelediğiniz bir menekşeniz en erken arkadaşlar iki buçuk ile üç ay arasında ilk yavrularını veriyor. Büyüyünce bu yavruları ayırmanız gerekiyor. Bakın bunlar yavrusu ayrılmış olanlar. Genellikle beşinci, altıncı ya da yedinci aylarda yavru ayırma olabiliyor. Şunun biraz küçük boyutuna geldiğinde ayırabilirsiniz. Şu biraz daha büyüyecek, azıcık daha. Ondan sonra ben bunu ayıracağım. Ayırdıktan sonra hızlı büyüyor. Diğer bir önemli soruysa bu kadar emek verdiğimiz menekşelerimiz acaba ne zaman çiçeklerini açacak arkadaşlar? Genellikle en erken sekiz ayda, en geçse on ikinci ayda ya da bir buçuk yıla da yakın bazen sürebiliyor, nadir de olsa ilk çiçeklerini verebiliyor. Hoşça kalın.